Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Ticaret Bakanlığı, Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü tarafından kendisine bağlı kooperatiflerle ilgili verilmekte olan kooperatif destekleri, kısa adıyla KOPDES hakkında sizler için videolar çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bugünkü sekiz ve dokuz nolu sorularımızda kooperatiflerde çalıştırılacak nitelikli elemanlara verilecek destekleri araştırmış bulunmaktayız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. elli soruda kooperatiflerin desteklenmesi programı KOPDES. Soru sekiz. Nitelikli personel istihdamı proje başvuruları nasıl yapılır? Soru dokuz. Nitelikli personel istihdamı desteği kapsamında istihdam edilecek personelin taşıması gereken şartlar ne olmalıdır? Soru sekiz. Nitelikli personel istihdamı proje başvuruları nasıl yapılır? KOPDES uygulama ve değerlendirme kılavuzunda belirtilen usul ve esaslara göre hazırlanan nitelikli personel istihdamına ilişkin proje başvuruları bakanlıkça internet sitesinde duyurulacak proje başvuru dönemlerinde makine veya ekipman alımı yahut ortaklarının yüzde doksanını kadınların oluşturduğu kooperatiflerin işletecekleri yaşlı ve engelli bakım merkezleri ile çocuk kulüpleri, kreş ve gündüz bakım evlerinin demirbaş eşya niteliğindeki yatırım malı alımlarına yönelik proje başvurularıyla birlikte kooperatif merkezinin bulunduğu ticaret il müdürlüklerine yapılır. Başvurularının son gününün tatil gününe denk gelmesi halinde takip eden ilk iş günü mesai bitimine kadar başvurular kabul edilir. Soru dokuz. Nitelikli personel istihdamı kapsamında istihdam edilecek personelin taşıması gereken şartlar ne olmalıdır? Nitelikli personel hibe desteği verilecek kooperatiflerin faaliyet konularına göre makine veya ekipman ile ilgili mal alımlarına veya ortaklarının en az yüzde doksanını kadınların oluşturduğu kooperatiflerin işletecekleri yaşlı ve engelli bakım merkezleri ile çocuk kulüpleri, kreş ve gündüz bakım evlerinin demirbaş eşya niteliğindeki yatırım malı alımlarına ilişkin projelerinde yeni istihdam edilecekleri en az lisans düzeyinde mezuniyet belgesi bulunan ve kılavuzda belirtilen diğer nitelikleri ve koşulları taşıyan kişilerden oluşması gerekmektedir. Nitelikli personel olarak istihdam edilen kişilerin beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nda yer alan mal varlığına karşı suçlar Kamunun sağlığına karşı suçlar, kamu güvenine karşı suçlar, kamu barışına karşı suçlar, genel ahlaka karşı suçlar, ekonomi, sanayi ve ticarete ilişkin suçlar, bilişim alanında suçlar, kamu idaresinin güvenilirliğine, işleyişine karşı suçlar, devletin egemenlik alametlerine ve organlarının saygınlığına karşı suçlar, devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, ilgili ya da üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun dördüncü maddesi gereğince fail, azmettiren ve yardım sıfatıyla kesinleşmiş mahkumiyet hükmüne ilişkin adli sicil kaydının bulunmaması şarttır. Değerli Denetim T V izleyicileri, kooperatif destekleri konusunda çekmeye başlamış olduğumuz videoların bu seferki konusu kooperatiflerde nitelikli personel çalıştırılmasına ilişkin KOPDES desteklerine aitti. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.